Merhabalar arkadaşlar. Sorumuzda simya döneminin on yedinci yüzyılın ortalarına kadar devam ettiği kabul gören yaygın görüştür. Bu tarih dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi simyacılar tarafından keşfedilmiş olamaz? Değerli arkadaşlar, seçeneklerde bulunan maddelerin kaynağını düşünerek bu soruyu rahatlıkla çözebiliriz. Değerli arkadaşlar, A seçeneğinde bulunan barut. Mesela eleyici seçeneklerden bir tanesi bu olabilirdi ama simyacılar tarafından arkadaşlar keşfedilmiştir. Çünkü arkadaşlar barutun ham maddesi güherçile, kükürt ve yumuşak odun kömürü arkadaşlar. Dolayısıyla bu hem güherçile olmuş olsun hem kükürt hem de e, odun parçacıkları ya da odun kömürü bu dönemde arkadaşlar e, bulunmuş olduğunu söyleyebiliriz. E, arkadaşlar B seçeneğindeki yer alan mürekkep bitki ve bitki yapraklarının kaynatılmasıyla o dönemde elde edildi. Biliyorsunuz ki kağıdın arkadaşlar D seçeneğindeki kağıdın ham maddesi odun olduğunu söyleyebiliriz. Yemek tuzu da deniz, deniz tuzundan, deniz suyundan, tuzlu sudan elde edilerek, buharlaştırılarak elde edilen bir malzeme olduğunu söyleyebiliriz. Yani o dönemlerde bunların hepsi hemen hemen vardı ama ham maddesi arkadaşlar petrol olan plastik simyacılar tarafından değil, daha sonra yeraltı kaynaklarının zenginliklerinin elde edilmesi, onların çıkarılmasından sonra elde edilen bir malzemedir. Plastik, cevabımız C seçeneğidir. Merhaba arkadaşlar. Sorumuzda yukarıdaki ifadelerden hangileri kimya için doğru, simya için yanlıştır? Değerli arkadaşlar, birinci ifademizde çalışmaları deneme yanılmaya dayanır. Bu ifade simyacılara aittir. Sağlam teorik temelleri vardır. Bu ifademiz kimya bilimine aittir. Sistematik bilgi birikimi yoktur. Bu ifade ise simyaya aittir. Burada kimyaya için doğru olan ifade yalnız ikidir. Cevap B seçeneğidir. Merhaba arkadaşlar. Güzel hazırlanmış sorulardan biriyle birlikteyiz. Aristo'nun element sınıflandırılmasına göre yukarıdaki maddelerin sınıfları ile doğru eşleştirilmesi hangi seçenekte verilmiştir diyor. Değerli arkadaşlar, Aristo'nun element sınıflandırılmasında toprak katıyı temsil etmektedir. Su sıvıyı ve ateş de arkadaşlar plazma haline temsil etmektedir diyoruz. Burada İspirto arkadaşlar sıvı olmasından dolayı B seçeneği olacaktır. Demir tozu katı olmasından dolayı toprak. Kibrit alevi de arkadaşlar ateş olacaktır. Burada cevabımız D seçeneğidir.
Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilen bilim insanlarından hangilerinin kimya bilimine olan katkısı doğru verilmiştir? Değerli arkadaşlar, burada biraz ezber olacak ama bütün ifadelerde karşılıklı olarak hepsi doğru verilmiştir. Özellikle arkadaşlar kütlenin korunumu kanunu Lavoisier olduğunu unutmamakta fayda var. Diğer ifadelerde ise Cabir bin Hayyan asitleri, özellikle de sitrik asit, asetik asit gibi, nitrik asit gibi asitlerin keşfedilmesinde kimya bilimine katkısı bulunmuştur. Diğer buradaki bütün bilim insanlarının e, kimya bilimine katkıları karşılarındaki verilen ifadelerle örtüşmektedir. Burada cevabımız E seçeneği olacaktır. Merhabalar arkadaşlar. Aşağıda sembolleri verilen elementlerden hangisinin adı yanlış verilmiştir denmiş. Birinci ifademiz P fosfor, bu ifademiz doğru. Z N çinko ifadesi doğru. Burada arkadaşlar S ifadesi ile sembolize edilen element kükürttür. Ve şunu unutmayın arkadaşlar, kükürt, hatta e, tarayıcınızda e, hemen girerek kükürtü arkadaşlar yazdığınız zaman kükürtün sarı renkte olduğunu göreceksiniz. Oradan aklınıza belki kalabilir S sembolü. Peki sodyum ile lanse edilen e, element arkadaşlar bu ifademizdir. Bu ifade olacağı için cevap burada C seçeneği yanlıştır. Diğerleri doğrudur değerli arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Sorumuzda aşağıdaki mesleklerden hangisinde diğer dördüne göre kimya biliminden daha az faydalanılır? Değerli arkadaşlar, burada cevabımız D seçeneği olacaktır. Çünkü özellikle e, bilgisayar mühendisliği, bilgisayar ve programlama üzerine daha çok e, bir e, uğraşı vardır. Diğerleri ise özellikle eczacılık belki burada seçeneklerde eleyici olabilir ama eczacı biliyorsunuz ki e, ilaç ve ham madde üretimiyle ilgilendiğinden dolayı e, kimya bilimine önemli katkılar sağlamıştır. Belki bir eleyici ifadede metalurji mühendisliği olabilir. Metalurji arkadaşlar malzeme ve ham maddelerle ilgili, metal, metallerin işlenmesiyle alakalı bir kısım olduğu için özellikle metallerin yapısıyla ilgilenen bir alan, yani kimyasıyla ilgilenen bir alan olduğu için özellikle bunda e, yapan arkadaşlarımıza bu konuda bilgi vermiş olduk. Diğerleri zaten kimya ve kimya öğretmenliği, özellikle bunlar kimya bilimine ekstra katkıları sağladığı için burada e, seçeneğimiz da yanlış, en az fayda sağlayan bilgisayar mühendisliği olduğunu söyleyebiliriz. Merhabalar arkadaşlar. E, bu soruyla ilgili öncelikle şu bilgiyi vermekte fayda görüyorum. ÖSYM'nin sıklıkla soru sorduğu soru tiplerinden bir tanesidir element ve bileşiklerin özellikleri. Lütfen bu konuda bir eksiğiniz varsa kesinlikle bir tekrar yaparak bu konuyu özümsemenizde fayda var. Sorumuzda arkadaşlar birinci ifademizde bize şu söylenmiş. E, tüm elementler atomik yapıdadır denmiş. Arkadaşlar element denildiği zaman şu üçlüyü yazmanızı istiyorum. Helyum, Hidrojen ve ozon. Bu üçlüyü arkadaşlar yazın. Hidrojen, özür dilerim, helyum atomik yapıdadır. Yani tek atomludur. Hidrojen gazı arkadaşlar diatomik yapıdadır. Yani elementtir. Ve arkadaşlar üç tane oksijen var. Yani ozon poliatomik elementtir. Bakın bu arkadaşlarımız elementtir. Sadece element deyince aklımıza bazen şu gelebilir. İşte sadece bu. Hayır arkadaşlar, element denildiği zaman işte aynı tür taneciklerden, örneğin burada iki tane var. İkisi de hidrojen. Bakın aynı. üç tane var. Üçü de oksijen. Dolayısıyla özellikle buna dikkat etmenize fayda var. Bunlar elementlerdir diyoruz. Bu ifademiz o yüzden yanlış. İkinci ifademizde bileşikler fiziksel yollarla bileşenlerine ayrışır. Bizim öğrencilerimizin kanayan yarasıdır arkadaşlar fiziksel, kimyasal yollarla ayrışma olayı. Bakın size bunu kesinlikle e, akılda kalıcı bir şekilde anlatmak istiyorum. Arkadaşlar bir bileşik olan suyu düşününüz. Suyu eğer arkadaşlar ısı verirseniz suya, suyu buharlaştırırsınız. Peki baktığımızda bileşik e, burada su halden, özür dilerim, gaz hale getirmiş olduk. İşte bu yol arkadaşlar fiziksel bir yoldur. Bunu dikkate aldığımızda bakalım bir bileşik ayrılmış mı? Atomlarına, bileşenlerine ayrılmış mı arkadaşlar? Hayır. Yani sadece burada dikkat edecek olursanız su molekülleri arasındaki bağlar kopmuş, zayıflamış ve kopmuş diye düşüneceksiniz. Dolayısıyla burada herhangi bir şekilde fiziksel bir olayda bileşenlerine ayrışmamış. Ama ben suyu bileşenlerine ayrıştırabilirim. Örneğin H iki O sıvısını arkadaşlar bir yolla bileşenleri dediğimiz hidrojen ile oksijenden oluştuğundan dolayı su molekülü ben bu şekilde bileşenlerine ayrıştırabilirim. Bu yol arkadaşlar, özellikle bunu söylemek istiyorum. Bu arkadaşlar elektroliz yöntemiyle ayrışır. İşte bu arkadaşlar kimyasal bir yolladır. Yani ben kısaca bir bileşiği fiziksel yollarla bileşenlerine ayıra, ayıramam ama bir bileşiği kimyasal bir yolla bileşenlerine ayrıştırabilirim. Bu da çok çok önemli bir şeydi. Dolayısıyla bu ifadede arkadaşlar ayrılır ifadesini bize e, söylemiş. Ayrılmaz arkadaşlar. Fiziksel yolla ayrılmaz. Bu ifademiz yanlış. Bir de yanlıştı. Üçüncü ifademiz elementler ve bileşiklerin sabit basınç altında hal değiştirirken sıcaklıkları sabittir. Arkadaşlar Bir maddenin hal değiştirirken sıcaklığı sabit kalmasını şöyle önemse, e, önemsiyorum bu ifadeyi. Şöyle dikkate alınız. Örneğin malzeme katı bir malzeme olmuş olsun. Sıcak sıfır santigrat derecede katı olmuş olsun. Gelsin arkadaşlar şöyle bir ısınma eğrisini yazalım. Bakın katı halden sıvı hale geçerken maddenin örneğin yirmi beş santigrat derecede e, e, burada hal değiştirdiğini varsayalım. Katı halden sıvı hale geçtiğini varsayalım. Bakın hal değişimi esnasında sıcaklık sabit kalıyor. Fakat dikkat! Bu eğri arkadaşlar, bu eğri burada düz şeklinde devam etmesinin sebebi şudur. Bu ifade eğri arkadaşlar saf maddeler için geçerlidir. Saf maddeler için geçerlidir. Burada elementler ve bileşikler de saf maddeler olduğundan dolayı burada hal değiştirirken sıcaklığının sabit kalması ifadesi doğrudur. Belki konuyu uzattım ama çok önemli bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde anlattığımı varsayıyorum. Çok önemli bir soruydu arkadaşlar. Umarım faydalı olacaktır. Burada cevabımız yanlışı sorduğu için cevap C seçeneği olacaktır. Merhabalar arkadaşlar. Sorumuzda yukarıdaki çalışmalardan hangileri ilgili olduğu kimya dalı doğru verilmiştir denmiş. Değerli arkadaşlar, özellikle fiziko-kimya, ısı, sıcaklık, iş, enerji, hızla ilgili özellikle tepkimelerdeki bunlarla ilgili bir kimya dalı olarak söyleyebiliriz. Bu ifademiz doğru. Burada özellikle şu kelimeyi alabiliriz. Sporcuların alınan doping testlerinin analizi. Arkadaşlar özellikle doping testleri adli kimyada yapılır. Burada örneğin e, biyokimya da denebilir miydi? Belki denilebilirdi ama hani bu ifade tamamen yanlış mı? Değil. Adli kimyada da bu olay, e, bu e, durum geçerlidir. Doğada çözünebilir plastik sentezleme. Arkadaşlar dikkat, plastik denildiği zaman plastiğin ham maddesi petroldür. Petrolde bulunan element ise arkadaşlar, ana element ise karbondur. O yüzden burada anorganik kimya değil, organik kimya yer almalıydı. Dolayısıyla bir ifademiz yanlış. Dördüncü ifademiz sanayide kullanılabilir ham madde üretimi, endüstri zaten de arkadaşlar. Bunu zaten genel kültür olarak da biliriz. Burada cevabımız D seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Sorumuzda bileşik formülü ve yaygın adlandırılmasının hangisinin yanlış olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada e, A seçeneğinde bulunan kalsiyum oksidin kireç taşı olduğu söylenmiş. Bu ifade kireç taşı değil de arkadaşlar sönmemiş kireç olmalıydı. Özellikle arkadaşlar ben size burada e, bununla ilgili bir bilgi paylaşmak istiyorum. Sürekli e, karşınıza çıkacağından dolayı bunu söylemek istiyorum.
Arkadaşlar kalsiyum karbonat katısı ısıtılır ki kalsiyum karbonat e, kireç taşıdır. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bakın burada kalsiyum varsa bir kireç olayı vardır diye düşünebilirsiniz. E, ardından ısıtıldıktan sonra kalsiyum oksit ve karbondioksit parçalanır. İşte burada kalsiyum oksit sönmemiş kireçtir. Şimdi bunu nasıl aklımıza tutacağız? Şöyle. Sönmemiş kireci arkadaşlar su içerisine attığımızda oluşan bu yapı sönmüş kireçtir. Bakın sönmemiş olan bu kireci su içerisine atarak söndürüyoruz diye düşünebilirsiniz. Hatta söndükten sonra böyle bir oh çekip de rahatlamış olduğunu söyleyebiliriz. Böyle akılda kalıcılığı da sağlayabiliriz. Değerli arkadaşlar cevap burada A seçeneğidir. Lütfen soruda diğerlerine de bir göz gezdirmenizde fayda var. Bu ifadenin tamamı doğrudur. Merhabalar arkadaşlar. ÖSYM'nin sıklıkla soru sorduğu kısımlardan bir tanesiyle birlikteyiz. Burada hidrojen siyanür ile ilgili bilgiler şöyledir deniyor. Asidik özellik gösterip metalleri aşındırır ve cildi tahriş eder denmiş. Bunun yanı sıra buharlarının solunması ileri boyutta zehirlenmelere yol açar. Buna göre burada bulunan hidrojen siyanürün sulu çözeltisinde bulunan plastik bir şişeye üzerine hangi güvenlik işaretleri bulundurmalıdır demiş. Değerli arkadaşlar burada metalleri aşındırır ifadesi. Bakın şurada metal var. Burada el var. Buradaki metal özellikle dikkat ediniz. Metaller aşınır, yani bunun olması gerekiyor. Ayrıca tahriş eder sembolümüz de ikinci sembolümüzdür. Ardından da buharların solunmasıyla arkadaşlar zehirlenmelere yol açar, yani toksit olduğunu söylüyor. Bu ifademizde olacaktır. Cevap E seçeneğidir. Merhaba arkadaşlar, sorumuzda aşağıda verilen maddelerden hangilerinin ambalajlarında karşısında verilen güvenlik uyarı işaretlerinin bulunması beklenmez denmiş. Değerli arkadaşlar, deodorantlar kolay alevlenebilen yani yanıcı malzemelerdir. Çamaşır suyu tahriş edici bir malzemedir. Burada arkadaşlar sülfürik asit, asit yani aşındırıcı bir malzeme. Hidrojen peroksit, belki öğrencilerimiz burada yanılgıcı olarak bunu bilmeyebilirler. Hidrojen peroksit arkadaşlar dediğimiz malzememiz bu ve yakıcı bir malzemedir. Bunun yerine aslında oksijen de kullanılabilir. Onu da söylemek istiyorum. Yak-, yakıcı bir malzeme olmasından dolayı, madde olmasından dolayı. Bu da arkadaşlar C seçeneğinde bulunan dezenfektan radyoaktif bir malzeme değildir. Böyle bir beklentimiz olmaz. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz bunu. Hani eğer ki bir bilginiz yoksa bile dezenfektanlar gündelik yaşantımızda sıklıkla kullandığımız malzemeler arasındadır. E, radyoaktif olmadığını buradan hani olsaydı bu kadar sık bir malzeme kullanamazdık diye düşünebilirsiniz. Burada cevap C seçeneği olacaktır.
Merhaba arkadaşlar. Sorumuzda bir X kimyasalı ile ilgili bilgiler şöyledir. İnsan sağlığına zararlı olan ve çevre kirliliğine neden olan bir maddedir. İkinci ifademizde ise atmosferdeki su buharı ile tepkimeye girerek asit yağmurlarına neden olur. Değerli arkadaşlar, asit yağmurlarına neden olan özellikle e, asitlerimizi yazacak olursak, bu asidimiz bir, karbonik asit dediğimiz asidimiz iki ve sülfürik asit dediğimiz asidimiz arkadaşlar. Özellikle bunlar karşımıza sıklıkla çıkacaktır. Burada e, seçeneklere baktığımız zaman belki Bursa ve Denizli seçeneği arasında kalmış olabiliriz. Özellikle su buharı ile tepkime vermesinden ötürü. Burada evet cevabımız Denizli. Ama neden Bursa değil? Çünkü arkadaşlar e, karbon monoksit nötr oksittir. Nötr oksit ne demektir? Oksijen sayısı ile yanındaki ametal sayısı eğer e, birbirlerine eşit ya da oksijen daha az ise nötr oksit deriz. Ama burada ise ametal oksit deriz. Mesela oksijen sayısı yanındaki ametalden daha fazla. Dolayısıyla e, bunlara asit yapan, e, yağmur asidi oluşturan e, asit oksit de diyoruz. Dolayısıyla burada e, dikkat etmemiz gereken kısım nötr oksitler suyla tepkime vermezler. Yani bunu oluşturmazlar. Bu e, karbonik asiti oluşturan gaz arkadaşlar karbondioksittir. Karbon monoksit değil. Bunu özellikle dikkat etmenizde fayda var. O yüzden cevabımız burada S O üç olmalıdır.